Bugün ne oynayacaksınız İranur? Kurban, Kurban yarışmasını oynayacağız. Kurban zıplatma oyunu. Aa. Bir de hepsini oynayacağız. Kazanan olur? Sence kim yener? Bilmiyoruz ki. Bilmiyorum e, Kendinizden emin değil misiniz? Emin değiliz. Ama biz iki kazanırsa o kapağını veriyoruz. Ben, ben oynasam ben kendimden emin olurdum. Ben kazanırdım mesela. Evet. E siz neden emin değilsiniz kendinizden? Kim başlıyor oyuna bilmiyoruz. Evet, onu oynayacağız. Evet arkadaşlar, oyuna ilk önce kim başlayacak diye taş kağıt makas yapacağız. Evet çocuklar hazır mısınız? Evet. O zaman 1 2 3 taş kağıt makas. Ben kazandım. Emir kazandı ve oyuna ilk önce Emir başlayacak. Arkadaşlar oyuna Emir Berke başlayacak. 10 tane kurbağası var. 10 kurbağanın en çok kaç tanesini atabilecek bakacağız. Sonra sıra Hiranur'a geçecek. Evet Emir Berke başla. Evet Emir bir taneyi attı. Evet Emir ikinciyi atamadı. Emir onu bırak başka al. İki de bir. Evet Emir. Üç de bir. Emir Berke dördüncüyü atıyor. Evet Emir. Evet dörtte iki attı Emir. Emir beşinciyi atıyor. 5'te 3. Emir Berke 6. atıyor. Evet Emir. 6'da 3 atamadı. Hepsini attım ama. Çünkü Emir Berke 6'da 3 yaptı şu an. 4 tane hakkı kaldı. Evet Emir. 7'de 4. 4. Evet. Neyse. 8'de 4. Evet 9'da 5. Ve son. Ve atamadı. 10 taneden 5 tanesini attı. Şimdi sıra Hiranur'a geçecek. Hazır mısın Hiranur? Hazırız. Bunu biliyorum ben. Yarın bastım da soru biraz aslında ki atabiliyorum ben. Evet Emir bu oyunu biliyormuş. Basket toplarını gibi ama. anladık. Evet Emir Emir attı gördük. 10 taneden 5 tanesini atabildi. Şimdi sıra Hiranur'a geçecek. Evet. Sıra Hiranur'a geldi. Evet. Evet Hiranur başla. <laughs> Hiranur uzaya fırlattı. Ama Hiranur ilk hakkını attı. İlk kurbağasını uzaya fırlattı kutu yerine. <laughs> ama ol, ama. Bir daha evet şimdi ikinciyi fırlatıyor. <laughs> evet Hiranur vurdu gol oldu. <laughs> Biraz Hiranur gene uzaya fırlattı. Evet üçüncüye geçiyoruz. <laughs> İranur dördüncüyü de uzaya fırlattı. İranur, mevac mevac yaptın. Aha, evet, İranur. evet İranur. İranur. 3 üç, üç tane attı, at, at. dördüncüyü atıyor. O da uzayda. Ama İranur ya, <laughs> ben de <ben> bağlamıyor musun? <laughs> Beşinci de uzayda. <laughs> Güzel ya. Oo. İranur yedinciyi atıyor. Şu ana kadar hiç atamadı. At bakalım İranur bu da uzaya gidecek mi? Atamadı yine. Tabii ki her zamanki gibi. Sonuncuyu atıyor. Sekizinci. 8. Evet bir tane attı. Hiranur tarih yazıyor. Bir tane attı. Ve 10 taneden bir tane atabildi. Şu an Emir 1-0 kazanıyor oyunumuzu. Şimdi arkadaşlar ikinci oyunumuza geçiyoruz. İkinci oyunumuzda her biri beşer tane atacak. Evet, Başla. Emir birinciyi atamadı. Hayır ya. Ben bir Dur, İkinciyi de atamadı. <laughs> evet, üçüncüyü attı Emir. Üçte bir. Emir dördüncüyü de atamadı. Dörtte bir. Ve sonuncu kurbağası. Evet Beşiktaş dedi ve attı. 5 evet. taneden iki tane atabildi. Şimdi sıra Hiranur'da. Hiranur başlıyor şimdi. Evet. Evet seni bekliyoruz Hiranur. Hiranur. Evet oh, bir de bir. Başladı. Hiranur attı bu sefer. Atamadım. İkinciyi atamadı. İki de bir. Tamam. Üçte bir. Evet oh, dörtte Hiranur. iki. Hiranur bunu atarsa kazanıyor ve attı. Oh, oyun bir bir. Evet. Oyun 1-1 oldu. Son oyunumuz. Ee, birer birer atacağız. Kurbağayı ilk kutunun içine atan kazanır. Tamam mı? Hiranur başlıyor. Başla Hiranur. Hiranur atamadı. Emir atıyor. Emir attı ve kazandı. Emir oyunu kazandı. Hira atmaya devam ediyor. Evet Hira. Hira hala atamıyor. Ama Emir oyunu kazandı. Emir ikinci kez kazandı oyunu. Hira atamamaya devam ediyor. Güneş Rekorlar kitabına girecek. Bira Nur kurbağayla beni vurmaya çalışıyor. Evet arkadaşlar oyunumuzu Emir Berke kazandı. Evet. Bira Nur Emir Emir Berke'yi alkışlıyoruz. bunlar Arkadaşlar iyi. oyunumuz burada sona ermiştir. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.